Birçok insan her gün tıraş olurlarsa sakallarının veya bıyıklarının daha gür çıkacağını düşünüyor. Fakat tıraş olma sıklığınız sakalınızın büyüme hızını ya da bıyığınızın gürlüğünü etkilemez. Kıl kesildikten sonra ucu yok olur ve daha sert bir yapıya bürünmüş gibi hissedersiniz. Sakalınız yeniden uzayana kadar bu his devam eder. Bu süreç içerisindeyken sakalınız daha koyulaşmış ve kalınmış gibi görünür. Yıldırım aynı yere iki kez düşebilir. Bu durum bir fırtına sırasında bile yaşanabilir. Ne de olsa bir yıldırımın bunu yapmaması için bilimsel bir sebebi yoktur. Ancak yine de bu durumun gerçekleşme ihtimali çok düşüktür. Halk arasında efsaneleşmesinin sebebi de budur. Dünyanın en yüksek dağı Everest'tir ama aslında tam olarak öyle değildir. Everest'in zirvesi dünyanın deniz seviyesi üzerindeki en yüksek noktasıdır. Burası yaklaşık 9000 metre yüksekliğindedir. Fakat uzunluğu baştan sona hesaplayacak olursak Everest bu karşılaşmayı Mauna Kea yanardağına kaybeder. Bu dağ Hawaii adalarında bulunur ve yüksekliği deniz seviyesinin 4200 metre üzerindedir. Fakat dağın ayakları denizin altındadır. Bu noktadan başlayarak dağın boyunu hesaplayacak olursak uzunluğu 10.000 metreyi bulmaktadır. Bu da Mauna Kea'yı gezegenimizin en uzun dağı yapar. Gökyüzündeki en parlak gök cismi kutup yıldızı değildir. Dünyadan baktığınızda fark edebileceğiniz yaklaşık 50 tane daha parlak yıldız vardır. Örneğin Sirius ya da diğer adıyla köpek takım yıldızı, kutup yıldızıyla kıyaslandığında çok daha parlaktır. Köpekler serinlemek için ter salgılayamaz. Çünkü tüyleri terin buharlaşmasını önler. O yüzden vücut sıcaklıklarını düzenlemek için hızlı hızlı nefes alırlar. Bir köpek ağzını açar, dilini çıkartır ve bu sayede nemin daha hızlı buharlaşmasını sağlar. Buna rağmen bu hayvanlar terleyebilmektedir. Ter bezleri patilerinde bulunur. Fakat bunun amacı vücut sıcaklıklarını düzenlemek değil, patilerini daha yapışkan hale getirmektir. Böylece zemine daha iyi tutunabilirler. Köpeğin burnundaki nemse yalnızca vücut sıcaklığını kontrol etmek için değildir. Islak bir burun en ufak koku partiküllerini bile daha kolay algılar. Parmak çıtlatmak sağlığınız için zararlı değildir. Bu hareketin parmak kemiklerinize zarar vereceğini gösteren bir delil yoktur. Çıtlamayı duyma sebebiniz özel bir sıvının çıtlatılan kemikler arasındaki boşluğa akın etmesidir. Parmaklarınızı çıtlattığınız zaman eklemlerinize baskı uygularsınız. Bu basınca maruz kalan sıvı kabarcıklaşmaya ve çıtırtı seslerini çıkarmaya başlar. Fakat bunun hiçbir zararı yoktur. Bir gökdelenin çatısından atılan bozuk para hiçbir şeyin üzerinde çok büyük bir hasara yol açmaz. Başınıza düşerse canınız biraz yanar ama hepsi bu kadarla kalır. Çünkü her şeyden önce bozuk paralar hafiftir. Tamam, bozuk paranın hızı düştüğü her saniye artar. Fakat bununla birlikte havaya direnci de artar. Tabii siz yine de böyle bir şey denemeyin ve kendinizi boşuna riske atmayın.
Söylediğiniz pizzanın son dilimini ağzınıza götürürken yanlışlıkla yere düşürdünüz diyelim. Bakteriler üzerine üşüşmeden önce 5 saniyeniz olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Lakin aslında hiç vaktiniz yoktur. Herhangi bir yüzeyle temas eden herhangi bir şeye anında mikrop bulaşır. Buna ek olarak yerde hangi bakteri türünden ve ne kadar bulunduğunu bilmeniz de mümkün değildir. Haftalardır yerleri temizlemediyseniz üzerindeki zararlı bakteri sayısı muhakkak artmıştır ve ne yazık ki bu durumda 5 saniye kuralı pizzanızı kurtaramaz. İnsanlar bir yılda uyudukları süre içinde 8 tane örümcek yemezler. Hatta hiç örümcek yemezler. Çünkü örümcekler insanlardan uzak durur. İnsanlardan olabildiğince uzaklara ağlar örerler ve buralarda avlanırlar. Ayrıca güçlü titreşimler küçük örümcekler için bir uyarı işaretidir ve insanlar solumak, hareket etmek, konuşmak suretiyle sürekli olarak titreşimler yayar. Kalbimiz de sürekli atar, yani o bile titrer. Örümcekler bu kadar yüksek risk potansiyeli taşıyan bir yere asla yaklaşmaz. Bunların yanı sıra ağız ve burnumuzdan çıkan sıcak hava da küçük örümcekleri bizden uzak tutar. Yarasalar avlarını ekolokasyon sayesinde yakalasa da kör değildir. Renk reseptörleri olmadığından dolayı dünyayı siyah ve beyaz olarak görürler. Geceleyin birçok insandan daha iyi görmelerine rağmen gündüz vakti neredeyse hiçbir şey göremezler. Bu hayvanların kör olma efsanesi de zaten bu şekilde yayılmıştır. Ay ışığının insan davranışını etkilediğine dair bilimsel bir delil yoktur. Ayın sahip olduğu yer çekimi gücü denizlerimizi ve okyanuslarımızı etkilemeye yeter. Ne var ki zihnimizin işleyişini değiştirmez. Ayın insanları etkilemesiyle ilgili efsaneler yıllardır nesilden nesile aktarılmaktadır. Bu durumu bir placebo veya öz ikna olarak düşünebilirsiniz. Böyle bir durumda kişi, uydumuzun kendi üzerine güçlü bir etkisi olacağını düşündüğü için bu etkiyle karşılaşır. Beynimizin yalnızca %5'i ila 10'unu kullanırız. Eğer tamamını kullanabilseydik telekinezi yapabilir, başkalarının düşüncelerini okuyabilir, kusursuz bir hafızaya sahip olabilir ve bilgileri ışık hızında işleyebilirdik. Ne yazık ki bilim kurgu filmleri ve yaygın olan bir efsane haricinde bu durumun gerçekçi bir temeli yoktur. Gerçekleştirilen beyin taramaları en sıradan işleri yaparken bile zihnimizin tam kapasiteyle çalıştığını göstermektedir. Eğer beyniniz %10 ila 20 arasında bir kapasitede çalışıyor olsaydı verileri işlemekte çok zorlanırdı. Ayrıca soyut düşünemezdiniz ve insanlarla iletişim kuramazdınız. Bir meteor gökyüzünde parlak bir ışık hüzmesiyle ilerliyor ve sonrasında yere çakılıyor. Yanına gidiyorsunuz ve bu gök cisminin neredeyse alev kırmızısı olduğunu ve hala dumanının tüttüğünü görüyorsunuz. Ne yazık ki bu da bir efsanedir. Meteoritler yeryüzüne çarptıklarında soğuk olur. Hatta bazen buzla kaplı oldukları bile görülmüştür. Bir meteorit atmosfere girdiğinde hava direnci nedeniyle ısınmaya başlar. Sonra atmosferin aşağı tabakalarına doğru ilerler. Burada sıcaklıklar yeryüzündekine göre 10 kat daha düşüktür. Bu nedenle meteorit yeniden soğumaya başlar ve çarpışmadan önce tekrar donar.
Çiğnerken yanlışlıkla yuttuğunuz bir sakız 7 yıl boyunca midenizde kalmaz. Fakat içerisinde bulunan tatlandırıcı ve aromalar midenizin bozulmasına sebebiyet verebilir. Ne olursa olsun siz sakız yutmamaya gayret edin. Çünkü sakızların vücudunuza faydadan çok zararı vardır. Deve kuşları korktukları zaman başlarını kuma gömmez. Çünkü bu taktik onları diğer hayvanlara karşı koruyamaz. Bu efsanenin ortaya çıkma sebebi insanların deve kuşlarını uzaktan ve genellikle başlarını yere eğdiklerinde görmeleridir. Bu yüzden başlarını kuma gömdükleri yanılgısı ortaya çıkmıştır. Aslına bakarsanız bu kuşlar yerde küçük delikler açar ve yumurtalarını buraya koyar. Daha sonra günde birkaç sefer bu deliğe başlarını sokarlar ve yumurtalarını ters yüz ederler. Bunun amacı sıcaklığın verimli bir şekilde dağılmasını sağlamaktır. Ayrıca kendilerini tehdit altında hisseden deve kuşları ya kaçmayı ya da savaşmayı tercih eder. Japon balıklarının yaşanan her şeyi birkaç dakika sonra unuttukları doğru değildir. Bu balıkların oldukça iyi hafızaları vardır. Yapılan basit besleme deneyleri de bunu doğrular niteliktedir. Japon balıkları yalnızca bilgiyi depolamakla kalmaz, aynı zamanda üzerinden birkaç ay geçmesine rağmen onu hatırlayabilir. Beyni insan beyninden yaklaşık 400.000 kat daha küçük olan bir hayvan için hiç de fena sayılmaz, öyle değil mi? Dünyanın en büyük çölü olarak bilinen Sahra Çölü aslında ikinci sıradadır. Kapladığı alansa en büyük çöl olan Antarktika'nın neredeyse yarısı kadardır. Çöllerin temel özellikleri kum tepeleri ya da sıcaklıklar değildir. Çölü tanımlayan şey yağış miktarıdır ve bu konuda hiçbir yer Antarktika ile yarışamaz. Bu coğrafyanın büyük bir kısmı rüzgarın oyduğu buz kütleleri ve buzullarla kaplı sarp dağlardan ibarettir. Burası nadiren yağış alır. Doğal ürünlerin içerisinde bulunan şekerle tatlılardaki şeker aynıdır. Bal, meyve ve granola barları vücudunuzu yüksek şekerli gıdalarla aynı şekilde etkiler. Aradaki tek fark tatlılardaki şeker miktarının daha fazla olmasıdır.